Hepinize selam sevgili dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Metin 2'de ne yapıyoruz abi? Metin kıracağız. Metin kardeşim kurt çekilsene ya. Neyse lan bırak. Şşt, şşt.
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?
Bugün ne yapıyoruz abi? Sarılara gidiyoruz. Pıt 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 metnimizi kırıyoruz arkadaşlar.
Pıt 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 pıt.
Sarı bayrakta tabi daha fazla yani metin bulunuyor. Neden? Sarılar velet. Sarılar çöp. Anladın mı? Oraya gideceğiz abi. Pıt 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 pıt.
Pıt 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 pıt.
Şimdi abi gidiyorum. Ne var? Şöyle sırlar yüzüğü falan da çektim. Tamam mı? Dedim ki ya 10 levelde kalalım. Hem 15'lik metin hem 5'lik metinden. Pat pat pat. Artı eksi 5 diyorlar, bilmiyorum. Daha denemedik ama göreceğiz. 12 saatlik, bakın ekrana da koyarım şu anda. 12 saatlik arkadaşlar münzevi etkinliğimiz var. Ona katılalım bakalım. Evet kardeşlerim, düştük çöllerin yoluna. Ya bu çölün yani sıcağından gerçekten bunaldım. Yani buradan komaya sesleniyorum. Koma böyle bir şey olabilir mi kardeşim? Ya bu nedir? <laughs> Yani arkadaşlar gerçekten ama gerçekten sıkıntılı. Bokjung'a gidiyoruz. Bak isminde bile hayır yok yani. Bok. Oo. <laughs> Yani Bokjung, anladın mı? Hani bak mesela Bokjung diye okuyamıyorum.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Yapacağın işi sikerim ama senin ha.
Abi bu eventte ben 24 tane münzevimi alıyorum. Yarine skillimi P yapıyorum, yeter artık, vallahi bıktım yani. Şöyle bakalım neymiş ismi? Joan. Tamam. Joan'da görüşürüz o zaman, hadi. Evet kardeşlerim, geldik Joan bölgesine. Joan bölgesi. Ayağından kalan. Vallahi var ya bir tane vurdum mu.
Yapacağın işi Deli! Evimi başımıza yıktın deli!
Güzel. Bizi Eujun karşılıyor. Hoş geldiniz derken sağda zaten Serang'ımız var. Bu iki kişi bizi karşılıyorsa demek ki biz burada gayet değer gören bir insanız.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
İlk metnimize dalıyoruz arkadaşlar. %50 dropla, bok gibi bir dropla. Bakalım münzevimizi düşürebileceğiz mi? Ben alacağım. Şimdi hep bir bekle. Şu ilk metnin bir tadına bir bakayım ben. Şöyle 5 dakika bir şöyle bir metinlere bir bakayım, anladın mı? Hani çıtırından mı nasıl ilerliyor falan. Şşş, şşş. Lan. Lan. Şşş, lan.
Lan! Duygusuz pezevenk!
Olmaz. Vallahi vallahi adam değilsin. Sen terbiyesiz bir insansın. Tamam mı? Terbiyesiz adam seni. Sen gerçekten Mardatone Tefarkerto. Ne yaptın? Ha, ne yaptın lan? Yani gerçekten ama böyle saçmalık olmaz. Hani bu insanların ben yani aklının yerinde olmadığını düşünüyorum.
Bunların beyinleri yok diye düşünüyorum abi.
Bizi anamıza bir böyle bir geçirdi gibi. Yani buradan da dediğim gibi amirim, komam, sesleniyorum, gör bizi ya. Şöyle insanlara prim vermeyin artık ya. <laughs> Neyse çok fazla abarttık. Buralar edit çıksın diye, anladın mı? Böyle hafiften bir edit çıksın diye bir çıtırından böyle.